Afyon'da belediye ucuz halk gıda açmış. Et ve diğer ürünler ucuzmuş. Yaşlı teyzelerim, amcalarım kapıda sıraya girmişler. Yaş ortalaması çok yüksekmiş sırada olanların. Bu ihtiyaç sahibi olduklarından veya muhtaç olduklarından o sıraya girdiler anlamı çıkmaz arkadaşlar. Hani bakanın birisi demişti ki koyun etini kokuyor diye yemiyorlar. Onun için koyun eti ucuz filan. O bilmiyordu piyasayı. Koyun eti ucuz değil aslında. Ama ben şunu biliyorum ki bu teyzelerim, amcalarım fakir olduğundan o sıraya girmiyor. İşi yok. Para harcamaya alışkanlığı yok. Evde oturacağına sıraya giriyor. Tamam mı? Parasını torunlara kalsın diye bankada biriktiriyor. Kendisi de yemez, oğluna kızına da vermez. Bu teyzeler, amcalar. Verme geleneği pek yoktur arkadaşlar. Yani eskiden evde erkekler yemek yemeden gelinler yemek yiyemezmiş. Çocuklar yemek yiyemezmiş ve kaynanalar tumbanının, donunun bağında kiler anahtarını taşırmış. Yani öyle harcamak, yemek, bol kepçe yemek, efendim saça saça yemek, doya doya yemek, aksırıncaya tıksırıncaya kadar yemek pek gelenekte yoktur yani. Hele o yaşlı teyzelerin, amcaların. O teyzelerin, amcaların banka hesapları doludur. İkişer üçer daireleri vardır belki ama hayatında bir kere tatile gitmemiştir. Bir kere otelde kalmamıştır. Yurt dışı olarak da Mekke'yi ve Medine'yi görmüştür. Yani eğer ki o sıraya giriyor da ucuz et almak için gayret ediyorsa illaki onun parasız olduğu, fakir olduğu anlamına gelmez. Parasız adam et kuyruğuna ucuz da olsa giremez ayrıca. Tamam.